Merhabalar, hayırlı günler değerli dostlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok sabahın erken saatleri aslında ama hava müsaitken sizlere şöyle bir videoyla merhaba demek istedim. Çünkü bugün güzel kızlarım, uyku yoncalarım açmış. Beyaz uyku yoncası yağmur zambağı. Şöyle tam açmadan lale edasında salınırken sizlere de bir video ile merhaba demek istedik değerli dostlar. Yağmur zambakları biliyorsunuz yazın açan güzel bitkiler. Şöyle kısaca tanıyalım. Ne dersiniz? Yağmur zambakları soğanlı bitkiler değerli dostlar. Sonbaharda ekimi yapılırsa ilkbaharda çimlenmeye başlayıp bu çim görünümündeki yapraklarını çıkarıyorlar. Sonra yaz aylarında sürekli açmaya başlıyorlar. Yağmur gibi sulanmayı çok seviyorlar. Daha önce size bunun pembesi var. Daha büyük, iri çiçekli o. Bunlar biraz daha çiğdemi andırır. Küçük çiçekli olanlar. Yağmur yağar gibi sulanmayı seven, bol suyu seven güzel bitkiler. Çok çabuk da soğanlarını çoğaltıyorlar. Kısa zamanda saksıyı dolduruyorlar. Ve susuz kalmayı sevmiyorlar. Güneşte gördükleri zaman size bol bol böyle güzel çiçekler vereceklerdir. Soğanlı türler farklı bir güzelliği olan türler biliyorsunuz. Birkaç türüm var benim de ilkbahardan sizlere çekmiştim. Bu da soğanlı türlerden biri. Beyaz olanını çok seviyorum. Pembe daha iri çiçekli, daha büyük çiçekli. Fakat bu da bir papatya görünümünde. Şu anda tam açmadı. Çünkü hava bozuk. Tam açtığı zaman tam bir papatya görünümünü alıyor ama şöyle sizlere lale görünümündeki bu güzelliklerimi görüntülemek istedim değerli dostlar. Hem de her zaman müsait olmuyor. Teras çok güneş olduğu zaman video çekemiyorum. O yüzden şöyle kısaca sizlerle sohbet ederek bu güzelliklerimi de görmenizi istedim. Daha önce de anlatmıştım sizlere. Bakımı çok kolay. Sonbaharda soğanlarını ekmeniz gereken soğanlı türlerden biri. Bahçede olur. Böyle benim gibi saksılarda yetiştirebilirsiniz. Tabii ki en çok sevdikleri yer bahçe toprağı, bahçe. Fakat saksıda da çok güzel oluyorlar. Ben bunun birkaç rengini daha gördüm. Sarısını mesela, pembesini gördüm. Küçük çiçekli olanın. İri çiçekli de pembe var zaten. Fakat bendeki beyaz. Bu beyazları da çok seviyorum. Tamamen açtığı zaman da sizlere yeniden görüntü alırım Allah nasip ederse değerli dostlar. Yine sizlere göstermek istediğim bu güzel uyku yoncam.
Bu da sabah saatlerinde tam uyanmamakla birlikte yine de şöyle güzelliklerini görün istiyorum. Bakın henüz uyanmadı fakat şöyle dört yapraklı ve şöyle güzel çiçekleri olan, turuncu çiçekleri olan güzel bir süs yoncası. Oksalis. Evet, bu dört yapraklı olan şans yoncası olarak da bildiğimiz tür. Çok severek yetiştiriyorum bunu da, dediğim gibi sevdiğim türleri yetiştirmeye çalışıyorum. Bu da şimdi çiçeklenmeye başladı. Biraz daha dolu dolu oldu. Çünkü yaz çok kavurdu bitkileri biliyorsunuz. Sıcaklar çok kavurdu. Şu anda havalar serinledi. Bitkilerin de keyifleri yerine geldi. Bakar mısınız şu çiçeklerin güzelliğine? Telefonum biraz netlemiyor. Sorunlarımız var. Değişmek gerekiyor ama bakalım inşallah daha güzel fotoğraf ve video çekeceğim bir telefona sahip olurum. Evet, şöyle bulanıklıktan dolayı sizlerden biraz özür diliyorum. Çünkü netlemediğini fark ediyorum ben de. Ama görün istedim. Daha önce bir arkadaşımız abla telgraf çiçeklerini çeker misiniz demişti ama şu anda renkler doğal, kendi asıl renginde değil. Çünkü güneşten çok yeşillendi. Fakat çok güzel bir tür bu. Tam formunu ve rengini aldığı zaman o arkadaşımız için tekrar görüntü alırım telgraf çiçeğinden ve bakımıyla ilgili sizlere de bir video çekeriz o zaman. Evet, şimdi terasımın gözdesi bu güzellik. Bunlar da yumrulu bitkiler değerli dostlar, kışa doğru üstten tamamen kuruyor. İlkbaharda yeniden sulamaya başladığınız zaman çimlenip yeniden can buluyorlar. Ben kışın bunu korumuyorum. Soğuklara, kara, buza, her türlü zorluğa dayanıklı güzel türlerden biri biliyorsunuz yoncalar. Yere ekildiği zaman çok çabuk yayılıyorlar, çok çabuk büyüyorlar. Çok zor bitkiler değil, toprak seçmiyorlar. Sadece yarı gölge istiyorlar, güneşi çok sevmiyorlar. Gölgede, ışık alan yerde mutlu mutlu salınıyorlar değerli dostlar. Şöyle bir sardunyama da kadraj tutmak istiyorum. Bu da artık yeni yeni toparlıyor. Biraz hırpalanan sıcaklardan türler bunlar değerli dostlar.
Evet. Kuşlar uyandı. Şu anda çok erken bir saat, 7 gibi. Şöyle sizlere tekrar bu güzelliğimi de çekmek istiyorum. Bunu çok soranlar var. Çok güzel olduğunu söyleyenler çok. Bu taraftan yeniden can bulan, canlanmaya başlayan güzelliklerim. Evet. Burada Denise var. Demin gösterdiğim Apple Blossom. Birbirine çok benzese de ikisi çok farklı türler değerli dostlar. Şöyle indireyim bunu. Pardon. Evet, biraz geç büyüyen tür çok bodur. Yani dalları arpa boyu ilerliyor dersem yeridir. O kadar geç büyüyen bir tür ki anlatamam. Çok bodur bir tür. Ama çok güzel. Bakar mısınız şu güzelliğe? Gül sardunya. Harika görünüyor. Bakın. Kaç yıl oldu? 2-3 yıl oldu. Bunu bu kadar büyütebildim. Bunu bir özel tür satış yapan sayfadan almıştım. Evet, yine bir gül sardunyamız da burada var. Açmaya başlıyorlar yeni yeni bunlar değerli dostlar. Açtıkça sizlere görüntüleyeceğim. Ve lale sardunya. Muhteşem bir tür bu. Muhteşem. Anlatamam size bunun güzelliğini. Çok dolu dolu açıyor. Çok. Evet. Ve şöyle sukulentlere doğru kaydım. Firetler kendine gelmek üzere. Geldi de sayılır yani. Artık sukulentler de canlanmaya başladılar değerli dostlar. Ve şu güzelliklere bakar mısınız? Renk aldı. Havalar soğuyunca strese girip varyegatı olduğunu hatırladı bu güzelim. Grapto ve lolalar da yavaş yavaş canlanıyorlar. Evet, burada minik bir afram var. Bu afra çok farklı. İki tür afra var. Bakın bunun ortadan varyegat olan ortadan açık renk ortadan. Bir diğeri ise burada olan, bunun da açık rengi yanlarında. İkisi de aynı gibi gözükse de varyegata, fakat yapraklarında farklılıklar var. Yine ondan farklı bir yere daha dikim yapmıştım. Görünce farklılığını anladım. Aslında çok farklılar. Dikkat ederseniz farklı olduğunu görüyorsunuz değerli dostlar.
Evet, bakın şöyle yan yana getirdim. Renk farklılığını görüyorsunuz. İkisi de Afra variegata. Ve bu güzelim bende 2 yıldır bende aşağı yukarı. Bu yıl ilk defa kabarcıklarını gördüm. Kabarcık çıkarmaya başladı. Strese dayanamadı herhalde aşırı sıcaklara. Ve bu güzellik de şimdi canlanmaya başladı. Ve krome. Bu da variegata. Çok güzel renkleniyor. Çok güzel bir tür. Büyümeyenlerden yine bir tür de bu kalonşo türü zannedersem. Bu da alttan yapraklarını sıcaklarda dökmüştü. Yeni yeni canlanmaya başladı. Kromeyi çok seviyorum. Renklendiği zaman muhteşem oluyor. Ve bu da kabarcık çıkaran türlerden. Bunun bir farklı versiyonu. İsmini şimdi hatırlayamadım. O da henüz hiç kabarcık belirtisi yok. Strese girmedi demek ki. Fakat bu strese girmiş, sıcaklar bunaltmış anlaşılan o. Ve bunu da çok seviyorum. Renkler muhteşem oluyor bunun da. Dediğim gibi yeni yeni sukulentler can buluyorlar. Ve peperomia türlerinden biri. Bu da çok güzel bir tür. Öldü öldü dirildi diyelim ama çok şükür bunlara da, yani bu kadar da elimizde kaldıysa ne mutlu bize. Yine çok güzel bir kalonşo türü. Evet, kalonşo tomentosa. Bakar mısınız renklerin güzelliğine? Bu da yeniden şöyle kendini toparlamaya çalışan güzelliklerimden ara ara böyle farklı yerlere de farklı tonlarda olanları yerleştirmişim değerli dostlar. Kaybolduğu zaman bir yerlerden çıktığımı çok mutlu oluyorum. Ya bir yaprak veya küçük bir dal. Tam kaybettim bitkimi derken çıkan sürprizler bizleri mutlu ediyor. O yüzden yapraklardan hepsinin içinde mutlaka var. Evet, çok dolu dolu çok güzel bir saksıydı bu da. Ve şuradakileri kaybettim. Çok sevdiğim bir tür vardı bunun yanında. Evet. Bunlar da bu şekilde. Yine bu güzellik çok kurudu. Çoğu dalı gitti. Yedeklemeye çalışsam da yine de hep elden geçecek olan sukulentler bunlar değerli dostlar. Fakat her şeye dayanan bu güzel arabam ve sedumlar çok dayanıklı çıktı. Yine burada bir kaktüs türüm var. Çok seviyorum onu. Çok güzel çiçekleri var. Ve uykuda olan aeoniumlar. Şöyle yine kısaca sizlere görüntü almak istiyorum bu güzelliklerimden.
Evet, Bangkoklu çiçek açmaya karar vermiş. Açsın bakalım bu arkadaş çiçeklerini. Çünkü yedeklerimiz var biliyorsunuz. Bunlar monokaprik. Çiçek açtıkları zaman ölüyorlar. 3 tane anaç büyük rozetim vardı. Üçü de çiçeklenme yolunda şu anda. Bakar mısınız? Fakat şu uzattığı kollardan biliyorsunuz devam ettiriyoruz. Bunun da çok yavrusu var. Hiç sıkıntı değil. Sıkıntı yapmıyoruz. Evet, bu da yine bir sihirbaz sardunya. Kendini kaybedenlerden sıcakta. Ve aeoniumlar. Yaprak temizlikleri yapılacak. Tekrar elden geçirilip düzenlenecek. Çünkü artık bunların da büyüme zamanları geldi. Buradaki büyük rozetimi kaybetmiştim. Size bahsetmiştim daha önceden. Ve şu panda bitkisi, bu pati bitkisi, patili. Bu da yine çok zor anlar yaşayan, yazı kötü geçirenlerden variegata olan. Fakat bunun doğal türü var, doğal olanı. Bu daha dayanıklı. Bakın hiçbir şey olmadı. Kuşlar bunun yapraklarından çok faydalandılar su niyetine. Koparıp yiyorlar. Fakat hiçbir şey olmadı. Ama bu variegata olan, dediğim gibi özel türler her zaman daha dayanıksız, daha çok zorlayan türler. Ve pulvinata. Evet, Kalonşo marmorata. Çok güzel bir tür görünüm olarak. Görüntüsünden dolayı severek yetiştirdiğim türlerden biri. Güzellikte çiçek açıp açıp bu hale geldi. Toparlayacaktır yine. Şöyle size saksılardan görüntü almak istiyorum değerli dostlar. Evet, leş kaktüslerim Stepalia. Herkesinki açtı, benimki henüz hiç açma belirtisi bile yok. Açmadı. Instagram'dan arkadaşlardan paylaşanlar var ama bunda henüz hiçbir belirti yok. Yine yaprakları yanan güzel bir kalonşo türüm. Bunu da çok severek yetiştiriyorum. Çok sevdiğim türlerden biri. Ve aşkın gözyaşları pembe. Dolu dolu saksıları seviyorum değerli dostlar. Bu da yine bir pulvinata türü, kızarmayan güneşte. <coughs> Evet, kuşların yuva yaptığı güzelliklerim. Ve şunun renklerini sizlere göstermek istiyorum. Bronze. Kesinlikle ve kesinlikle tam gün güneşin karşısında. Hiçbir yanma belirtisi yok. Hiçbir sıkıntısı yok. Sadece susuz kaldığı zaman yapraklarında buruşma oldu. Onun dışında hiçbir sıkıntı yok. Güneşe tam dayanıklı. Ve bu aynen onun gibi güneşe tamamen dayanıklı türlerden biri. Şöyle sizlere kaktüslerimden de görüntü almak istiyorum. Bakar mısınız şu güzelliğe? Şöyle şekilden şekile giren Opuntia türlerinden biri. Bir tane variegata var orada. Yine sütun kaktüslerim var. Bunun çiçekleri çok güzel oluyor fakat hiç çiçek açmadı. Buna da küsüm. Bu yıl hiç çiçek vermedi bana. Ve yanmışken son anda kurtardığım güzelliklerimden biri. Burada da yine variegata bir sedumum vardı. <coughs> Sedum Joyce. <coughs> Pardon. Onun da tepeden kuşlar götürmüşler. Bir tane kalmıştı. Fakat bir sürü yavru vermiş. Bakar mısınız? Variegata olan tür. Tepe gitmiş ama bir dolu yavru vermiş. Yine bu kızları çok seviyorum. Çok. Büyük olanlar daha çok hoşuma gidiyor değerli dostlar. Büyük rozetler. Evet, bu da hiç iyi durumda değil ama düzelecek eminim. Toparlayacak havalar güzelleşince onlar da güzelleşecek değerli dostlar. Bazen netlemiyor telefon, bulanıklaşıyor. O yüzden çok fazla uzatmadan şöyle yağmur da başladı sizlere. Evet, Sardunyam Balerina ismi. Özel tür sardunyalardan biri yine bu. Ve yıldız sardunyalarım açmaya başladılar. Yıldızlarım çok güzel.
Evet, günün yıldızı buydu. Tamamen açtığı zaman tam papatya görünümü olduğu anda ertesi veya ondan sonraki ertesi günü kurumaya başlıyor. Bunların çok ömrü yok değerli dostlar. Bir gün, en fazla 2 gün açık kalıyorlar. Pembe olan hiç dayanıksız. Yani bugün açtığı zaman ertesi gün hemen yapraklar yavaş yavaş gitmeye başlıyor, çiçek yaprakları. Bu biraz daha ona göre dayanıklı. Ve sizlere şöyle hayırlı, huzurlu, bereketli günler diliyorum. Bol çiçekli günleriniz olsun. Sağlıkla, sevgiyle kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.